Merhabalar, Profesör Doktor Oğuz Karabay, Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışıyorum. on sekiz Kasım haftası bütün dünyada antibiyotiklerin korunması gereken bir hafta olarak kutlanıyor. Şimdi antibiyotikler sihirli ilaçlar. Özellikle bakteriyel enfeksiyonları önlemek için geliştirilmiş, neredeyse elli yıldır, yüz yıldır hayatımızın içinde olan ve son derece faydalı ilaçlar iken özellikle iki binli yıllardan itibaren artan antibiyotik direnci bugün bütün dünyada bazı enfeksiyonların tedavisini çok zor bir hale getirdi. Dolayısıyla antibiyotik direncini engellememiz gerekiyor. Endikasyonları dahilinde kullanılması, yani gereksiz olan antibiyotik kullanımının durdurulması. Peki hangi durumda antibiyotikler gereksiz kullanılıyor? Özellikle kışın nezle, gripte, soğuk algınlığı hallerinde çok kolaylıkla e, ateş düşürücü gibi antibiyotiklerle beraber kullanılması antibiyotiklerin birçoğunun kaybına yol açtı. Bir antibiyotiği doktorun önerdiği şekilde, doktorun önerdiği dozda ve doktorun önerdiği zaman aralığında kullanalım. Özellikle de bir yakınımızın e, antibiyotikle iyileştiğini gözlemleyip biz de hemen kendi başımıza antibiyotik kullanmayalım. En önemli durumlardan bir tanesi de eğer doktorumuz bize viral bir enfeksiyon e, tanısı koymuşsa öncelikle e, sadece ateşi düşmeyen hastamızı derhal ateşi düşürme endişesiyle antibiyotiğe sarılmayalım. Doktora, sağlık personeline antibiyotik yazma konusunda baskı yapmayalım. Yine kış aylarında soğuk algınlığı, nezle, grip gibi enfeksiyonlarla kendimizi korumak için el yıkama, e, hijyen tedbirleri, gerektiğinde özellikle kapalı ortamlarda maske kullanımı gibi önlemleri alarak hiç hasta olmamayı e, kendimize bir yol olarak temin edelim. Özellikle altmış beş yaşın üzerindeki hemşerilerimize hem grip aşısı olma hem de zatürre aşısı olma konusunda cesaretlendirmek isterim. Lütfen bu aşıları olsunlar. Bu aşıları e, meslektaşlarımıza yazdırarak endikasyonları dahilinde e, bu aşıları yaptırsınlar derim. Tüm halkımıza, e, hemşehrilerimize saygılarımı sunuyorum.